Evet, mutfağın matematiğinden merhabalar herkese. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine çok güzel bir sos yapacağız sizlerle birlikte. Sosumuz nasıl bir sos olacak? Köz patlıcandan, köz kapya biber, köz domates, maydanoz, sarımsaklı güzel bir sos olacak. Biraz böyle söğürtme kıvamında ama tam olarak da öyle olmayan çok hoş bir sos planlıyoruz. Şimdi öncelikle malzemelerimi şöyle bir gözden geçireyim. Şunu söyleyeyim. Ölçüleri yine detaylarıyla açıklama kısmına yazacağım. Şimdi sadece böyle üstünkörü söyleyelim yine. Patlıcanım var. Yaklaşık 6-7 orta boy, yani orta boydan biraz daha iri patlıcanım var. Odun ateşinde közledim. Dilerseniz fırında közleyebilirsiniz. Onun dışında 5 tane domatesim var. Yine orta boy. Odun ateşinde değil, normal tavada bütün bütün közledim. Yani bütün bütün tavaya koydum. Temizce yıkayıp tavaya koydum. Kendi halinde yaklaşık yarım saatte sulandığını göreceksiniz. Közlendi. Kabuğu da çok kolay soyuldu. Ondan sonra burada çok güzel kapya biberim var. Yine aynı şekilde bu da odun ateşinde közlendi. Dediğim gibi fırında da közleyebilirsiniz. Bunların hepsini sosumuzda kullanacağız. Kapya biberim yaklaşık 10-12 tane diyebilirim. İri etli biberlerdi. O şekilde kullandım. Evet, öncelikle ateşini açmıştım ocağımın. Zeytinyağı döküyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar diyebiliriz şimdilik. Duruma göre arttırıp azaltabilirsiniz. Evet, zeytinyağımı aldıktan sonra şundan bahsedeyim biraz. Bunları nasıl kıydığımdan bahsedeyim. Yani nasıl doğradım. Aslında biraz zırhtan geçirdim. Önce ufaladım bıçakla, daha sonra zırhtan geçirdim. Yani tam robottan çekme değil de aslında amaç ufalamak ama robot çekimi değil, zırhtan geçirdim. Şöyle göstereyim hatta netlerse şöyle taneli kalıyor, yani o açıdan önemli. Şimdi öncelikle patlıcanımı alacağım. Daha sonra biberimi atacağım. En son domatesimi ve diğer malzemelerimi alacağım. Evet, başlayalım. Evet, patlıcanımı ve biberimi direkt attım. Yani ikisini birlikte attım. Şimdi güzelce karıştırıyorum iyice harmanlansınlar diye. İkisini attıktan sonra şimdi bu aşamada şöyle iyice karıştırdım. Evet, gerçekten muazzam bir görüntü. Yani renk cümbüşü gibi. Gerçekten çok güzel. Maydanozumuz da girince çok hoş bir renk ortaya çıkacak. Şimdi üzerine öncelikle sarımsaklarımı ilave etmek istiyorum.
Şöyle göstereyim. Orta bir baş sarımsak arkadaşlar. Küçük küçük kıydım yine. Dilerseniz tuzla birlikte ezebilirsiniz. Dişe gelmesini istemiyorsanız. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Evet, yine güzelce karıştırıyorum. Bu arada diğer konserve aşamalarımı da görmüşsünüzdür videolarımı. Mutlaka kaynar suyunuz bir köşede bulunsun. Çünkü o kaynama noktasını yakalamamız için su önemli bir durum. Evet, güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir durum var. Patlıcan dibini alabiliyor. Domates gibi değil. O yüzden daha dikkatli olmanız lazım. Şimdi sarımsağımı aldıktan sonra üzerine domatesimi ilave ediyorum. Domatesimi çok ince kıyamadım. Yani ezilir diye düşündüm zaten pişerken ama olabildiğince yine aynı şekilde küçük doğramanızda fayda var tabii ki. Domatesi birazcık sulandırsın diye. Aslında çok da önemli değil domates ama yine farklı bir lezzet olsun diye ilave ettik. Güzel. Şimdi tuzlarımı ilave ediyorum. Tuzlarım bir yemek kaşığı iri tuzum var. Evet. Bir yemek kaşığı normal tuzum var. Bayağı bir yemek kaşığı dolusu yani. Çok olmaz diye umut ediyorum. Yine tadına bakarsınız. Eğer azsa ya da fazlaysa <laughs> zaten yapacak bir şey yok. Ama eğer azsa ilave edebilirsiniz. Malzemesi çok olduğu için o tuzu çekecektir zaten ki iri tuz zaten diğer tuza göre daha az tat veren bir tuz. O açıdan yeterli olduğunu düşünüyorum. Çok tuzlu olmayacağını düşünüyorum. Evet, altını açıyorum birazcık. Biraz su ilave etmek istiyorum. Yani tam bir bardak değildir. Ama yarım bardaktan da fazla. Kıvam alması açısından önemli. Tuzumuzun erimesi açısından, kaynaması açısından. Hatta bir yarım, yani tam bire tamamlarsanız ideal olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bu bu şekilde güzelce kaynayacak. Çok az, yani bir yemek kaşığı civarı, belki biraz daha fazla sirke ilave ediyorum. Bir yemek kaşığından biraz fazla sirkemi ilave ettim. Bir tek maydanozumuz kaldı. Maydanozum yaklaşık yarım demet maydanoz. Yine küçük küçük kıydım. Onu da ilave ediyorum beklemeden. Evet, muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyorum size. Kahvaltılar için birebir çok hoş bir sos olacak diye düşünüyorum. Diğer sos tariflerime de yine ulaşabilirsiniz YouTube kanalımdan. Aynı şekilde Instagram hesabımız mutfagin_matematigi diye girip oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da güzel videolarıma, fotoğraflarıma ulaşabilirsiniz. Evet, bu bu şekilde. Bir bakalım. Kıvamı görüyorsunuz az çok. Şöyle biraz daha su ilave ediyorum. Dibine almasın diye. Yaklaşık 1,5 su bardağı su ilave ettik. Kaynar su ilave ettik aslında şu aşamada. 2 bardak su ilave etmiş olduk. Artınca yine söylerim size. Açıklama kısmına da yazıyorum malzemelerimi yine aynı şekilde. Evet, bunu güzelce kaynamaya bırakalım. Evet, sosumuz şöyle göstereyim. Hazır ve tehlikeli bir şekilde. Yine çok kaynar. Mutlaka dikkatli doldurmanız gerekiyor. Çok el yakıyor çünkü. Sonrasında biraz daha su ilave ettim arkadaşlar. Yani yaklaşık 3 bardak civarı su koymuş olduk aslında, kaynar su. Daha böyle biraz daha sıvı bir kıvam oluşsun diye. Onun dışında biraz daha zeytinyağı ilave ettim. Yine bir yemek kaşığı kadar.
Tuzu iyi ama bana göre iyi. Size fazla gelebilir. Biraz böyle tuzlu, böyle ekşimsi bir şey olsun istemiştim. Ekşi yapacak bir şey katmadık ama tuzum ve sirkem o dengeyi yakaladık. Bana göre güzel ama siz mutlaka biraz daha az tutup kontrol edip ona göre koyabilirsiniz. Çünkü sebze miktarı aynı olmayabilir. Biraz daha dikkatli koyabilirsiniz tuzunuzu. Evet, şimdi gelelim nasıl dolduracağız. Şöyle kavanozlar kullanacağım. Sanırım 250 milim civarı kavanozları. Şöyle güzelce dolduralım bakalım. Bunu biraz daha kaşık yardımıyla dolduruyorum. Kepçe değil de kaşık kullanacağım. Kıvamı gerçekten çok hoş oldu. Tam istediğim gibi. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Mutlaka kavanozun kapak kısmını temizleyin. Çünkü diğer türlü aksi takdirde tutmayabilir. Ayrıca kavanozunuz ve kapağınız kesinlikle kuru olmalı. Şöyle kapatalım. Evet. Normalde açıkçası bu boyun kapakları biraz sıkıntılı olabiliyor. Aslında biraz risk alıyorum ama ideal olarak bu boyda kavanoz bulabildim. Daha bunun küçüğü, daha bu formatta bir şey bulamadım ama bu kapaklar biraz riskli atabiliyor. Yani dilerseniz farklı bir kavanoz seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, doldurduktan sonra hemen ters çeviriyorum. O haliyle bırakacağım. Bu arada dikkat ettiyseniz altını kapatmadım. Aynı şekilde kaynamaya devam ediyor. Diğer türlü tutmayabilir. Yani hiçbir şekilde soğumaması lazım sosumun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini güzelce doldurdum. Ters çevirdim. Şimdi üzerini örteceğim. Diğer videomu izleyen arkadaşlar biliyordur. Üzerini örtüyorum. Kendi halinde soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra açıp ters çeviriyorum. Kontrol ediyorum. Bir sıkıntı var mı diye. Kabarma, vızırtı, ses vesaire geliyorsa mutlaka kontrol ediyorsunuz. Problem olmasın diye. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Burada da köz biberlerim var. Köz yeşil biberlerim. Şöyle kabuklarını soydum. Sapıyla birlikte poşetlere koydum. Aynı şekilde köz patlıcanım kabuğunu soydum. Olduğu gibi bütün bütün poşete koydum. Onları da dondurucuya atacağım.
Hiçbir sıkıntı olmuyor. Çıkarır çıkarmaz hemen ateşle hızlı bir şekilde şokladığınızda, kızgın ateşle hiçbir şekilde o buzluk tadı diye tarif ettiğimiz şeyi almıyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Evet arkadaşlar, yine başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Videomu izlediyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan Mutfağın Matematiği sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.